İsmail Saymaz, Profesör Uğur Şahin, Omikron'dan korkmaya gerek yok, üçüncü doz aşı koruyor. Aydın Doğan Vakfı tarafından bu yıl yirmi beşincisi verilen Aydın Doğan Ödülü, Covid on dokuza karşı BioNTech aşısını geliştiren bilim insanları Özlem Türeci ve Uğur Şahin'e layık görüldü. Almanya'nın Mainz şehrindeki törenden önce Türeci ve Şahin'e iki soru yönelttim. İlki Güney Afrika'dan yayılan Omikron varyantına ilişkindi. Şahin, panik olmaya, aşırı korku hissetmeye gerek yok. Çünkü aşımız bulaşa karşı koruma sağlıyor. İkincisi, bağışıklık hücreleri ağır hastalık seyrine karşı koruyor. Üçüncü aşı oldukça iyi bir koruma sağlıyor dedi. Ayrıca beş on bir yaş grubuna yönelik aşılarının Sağlık Bakanlığı'nca istenip istenmediğini sordum. Yanıt, henüz sipariş yok. Mainz Hilton Oteli'nde düzenlenen ödül töreninde Aydın Doğan'ın eşi Sema Doğan, kızları Vuslat Doğan Sabancı, Arzuhan Doğan Yalçındağ ve Begümhan Doğan Faralyalı ile eşi Ahmet Faralyalı hazır bulundu. İş adamı Aydın Doğan salgın şartlarından ötürü katılamadı. Konuklar arasında şu isimler vardı: Frankfurt, Düsseldorf ve Mainz Başkonsolosları Erdem Tunçer, Ayşegül Gökçen Karaarslan ve Sedat Turan. Rheinland-Pfalz eyaletinin sekreteri Heike Raab, Alman basın ajansı D P A'dan Michael Bauer, UNESCO Almanya Başkanı Profesör Maria Bohmer ve eski Yeşiller Partisi Milletvekili Özcan Mutlu. Türkiye'den gazeteciler Ertuğrul Özkök, Mehmet Yakup Yılmaz, Sedat Ergin, Fikret Bila, İsmail Saymaz, Özlem Gürses, Doğan Şentürk, Murat Yetkin, Deniz Zeyrek, Taha Akyol, Elif Çakır ve Nagihan Alçı töreni izledi. Açış konuşmasını yapan Vuslat Doğan Sabancı, Türeci'nin kızlar için ilham kaynağı olduğunu vurguladı. Çiftin önceki bilim insanlarının ulaştığı başarılardan yararlanarak ve bilginin sırrını ileri taşıyarak milyonlarca hayatı kurtardıklarını kaydeden Sabancı şöyle devam etti. İnsanlığın esenliği için yapılacak bir çalışma varsa tam da bunun gibi bilgi tabanı oluşturmak için çalışmaktır. Onlara büyük bir minnet borcumuz var. Milyonlarca insana sağlık bahşetmekle kalmadılar. Aynı zamanda günümüzün muazzam büyüklükteki zorluklarıyla mücadelede insanlığın ulaştığı noktaya dair hepimize umut verdiler. Ardından Sema Doğan çifte ödülü takdim etti. Türeci yaptığı konuşmada yirmi üç ay önce küresel bir tehditle karşı karşıya kaldığımızın bilincine varmıştık. Bu açıdan ufak bir katkımız olduğu için gurur duyuyoruz. Biz diğer aşı üretenler için de bunu hissediyoruz. Ne kadar çok aşı bulunursa bir o kadar mutlu oluyoruz. O kadar daha iyi mücadele ediliyor, o kadar daha mesafe kat ediliyor dedi. Şahin ise ödülleri kabul etmeden önce araştırma yaptıklarını fakat Aydın Doğan Vakfı için tereddütsüz evet dediklerini kaydederek şunları söyledi. Vakfın kendi için öngördüğü değerler bizim benimsediğimiz değerleri temsil ediyor. Yani yaşam kalitesinin yükseltilmesi, kültürel ve sosyal kalkınma açısından gençlerin eğitimi.
Tam da bizim kalbimizde paylaştığımız değerler. Türeci ve Şahin konuşmalardan sonra salonda gezdi, davetlerle sohbet edip fotoğraf çektirdi. Türeci ve Şahin ödül töreninden önce gazetecilerin sorularını yanıtladı. Bu çerçevede iki soru yönelttim. İlki şöyle. Omikron adlı yeni varyanttan söz ediliyor. Aşınız virüsün ilk varyantına göre hazırlanmıştı. Acaba Omikron'da sonuç verir mi? Buna dair bir çalışmanız var mı? Ya da aşıyı yeni varyanta göre güncelleyecek misiniz? Şahin şu şekilde yanıtladı. Aşımızın yeni varyanta karşı ne derece koruma sağladığına dair henüz veri toplamış değiliz. Bu açıdan iki seçeneğimiz var. Birincisi Omikron'un ne derece aktive olduğunu ve aşının ne tür koruma sağlandığını laboratuvarlarda araştırmalarla ortaya koyabiliyoruz. İkincisi gerçek hayattan edinilen bilgiler oluyor. Yani aşılanmış kişilerde bu varyantla temas halinde ne tür tepkiler geliyor? İki hafta içerisinde daha çok bilgi edineceğiz. Panik olmaya, aşırı korku hissetmeye gerek olmadığını düşünüyoruz. Çünkü aşımız iki güzide koruma sunuyor. Birincisi bulaşa karşı koruma sağlıyor. İkincisi bağışıklık hücreleri de ağır hastalık seyrine karşı koruyor. Ağır hastalık seyrine, hastaneye yatma oranı ve yoğun bakıma alınma olasılığı. Bu ilk kez karşılaştığımız bir varyant değil. Üçüncü doz aşı oldukça iyi bir koruma sağlıyor. Ardından ikinci sorumu sordum. Sorum şöyle. beş on bir yaş arası çocuklarda üçte bir oranına indirilen aşınız A B D'de onaylandı. Ancak Türkiye'ye henüz gelmedi. Sağlık Bakanlığı sizinle temas kurdu mu? Şahin, Türk makamlarının yakın bir zaman içinde bu yaş grubu için geleceklerini düşünüyoruz. Ancak güncel bir sipariş yok dedi. Ardından diğer gazeteciler sorularını sıraladı. Avrupa'da vaka sayıları artıyor. Siz öngörmüş müydünüz sorusu üzerine Şahin şöyle yanıt verdi. Öngörülmüştü. Almanya'da aşı olmayanların oranı yetişkinlerde yüzde on beş yirmi kadar. Çocuklar aşılanmadı. Bundan ötürü üstesinden gelinemedi. Almanya'da aşı olmayanlarda hastalık seyri, bulaşma ve yoğun bakıma alınma oranı aşı olanlarla kıyaslandığında sekiz kat fazla. Üçüncü dozla yirmi kat daha çok ve yüzde doksan yedi koruma sağlanıyor. Üçüncü doz ikinci dozdan ne kadar süre sonra yapılmalı? Almanya'da beş, İngiltere'de üç ay sonra deniyor. Mümkün olduğu kadar çabuk olmalı. Şu an dördüncü dalganın içindeyiz. Üçüncü dozu tavsiye etmemiz Omikron'dan bağımsız. Temmuz'da gerekliliğini vurgulamıştık. Geç davranıldı. Gidişata yetişmek gerekiyor. Türeci iki bin on iki yılından bu yana kanser aşısı araştırmalarında elde ettikleri deneyimleri pandemiye yansıttıklarını belirtirken, şimdi de Covid on dokuzda edindiğimiz bilgi birikimini kanser araştırmalarımıza yansıtabiliyoruz ki bu harika bir şey şeklinde konuştu.
Şahin, üretim tesisi kurma fikrini hayata geçirmek için gelecek yıl yazın Türkiye'ye geleceklerini anlatarak şunları söyledi. Yenilikçi girişimlerimizin uygulaması Türkiye'de yapılabilir mi? Türk hastalar üzerinde denenebilir mi? Bunlar gerçekten desteklediğimiz ve olumlu bulduğumuz fikirler. Fakat pandemi bizi meşgul ettiği için buna odaklanmak durumundayız. Önümüzdeki sene yaz aylarında daha iyi değerlendirmelerde bulunabileceğiz ve Türkiye'ye gelmek istiyoruz. İşbirliğinde bulunmak ve görüşmeleri sürdürmek istiyoruz. İsmail Saymaz.